Yiyoruz, zımba gibi oluyoruz babacığım.
Yeniden yap. Çünkü
Hiç sıkıntı yok. Kendinizi bana bırakın. Nasıl yapıyorum biliyor musun?
önünde tezgah.
İzleyelim görelim nasıl yaptığımı.
En başta yaptığın şeylerin tamamı taze rahat olsun için zamanı vakte sığdırıp duruyor geceye kadar açık oluyor kırmıyor gelene tamam. Biliyorsun hizmet kalitesi tavanda en kral otelde konforu aratmaz acıyı sevenler diyor bana bonkör fakat sonrasında doktor aratma. Kalitenin adresi Eyüp Yeşilpınar Şükran Caddesi girip geçin sırada o 26 bölü A blok adımını yiyen oluyordu pilot. Çıkalım dışarıya ayaklan, gidelim Ali ustama yavaştan. Mega dürüm istiyorum lavaş sar, sanki çıkmışım gibi savaştan. Attım ağzıma ve lezzet patladı. Ali Usta farkı herkes anlatır. İçiyorum yanında buz gibi ayran, rakip olmaya çalışan oluyor hayran. Bugüne kadar yediğin acıları unut, en güzel tarifi hazırladı sunup sizin için tabi yine gider sonuna kadar. Çiğ köftenin aslını ustam yapar. İstiyorum bir tabakta göbek ve turşusu bol olsun hatta yanında domatesi bolca dilimle. Dayanamıyorum tadına istiyorum işte. Acıktım bu akşam yemeliyim ne? Lezzetin adı Ali Ustam hep. Çiğ köfteyi sar lavaşa ve tat. Yeniden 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 yap. Acıktım.
Çiğ köftede efsane nasıl olur diyorsanız, çiğ köfte sevenler cevizli çiğ köfte denediniz mi? Denemediyseniz sizleri çiğ köfteci Ali Ustam'a bekliyoruz. Lezzetin tek adresi Çiğ Köfteci Ali Ustam Lezzet Durağı. Şimdi kendi işini kurmak isteyenlere ücretsiz bayilikler verilecektir. 0544 147 26 44 Yeşilpınar Mahallesi, Şükran Caddesi, numara 26, Taksim A, Eyüp.